Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar arkadaşlarımla YouTube çekiyorum arkadaşlar. Evet, yanımda şu an Roblox oynuyorlar. Beyler, kayıt kayıttayım. Dur beyler, kayıttayım. Evet arkadaşlar, umarım ya beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Ay, pardon, ne haber? Ne bay bay. Evet, şu an kayıttayız arkadaşlar. Evet, arkadaşlarım geliyor. Gelin. Bir grup. Grup. Evet. Grup dedi. Ben de olaca, olacağız. Ok. Evet. Evet, şu an toplandık arkadaşlar. Evet. Çünkü benim onlar, onlar benim YouTuber olduğunu bil, bilmiyor. Ve ben YouTuber'ım, YouTuber'ım. Abi şimdi onlara öğrettim. Elim çok terli abi ya. Evet. Dur. Evet. Selam verin videoya. Evet. Ona dur. Kayıttayım. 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 Evet. Er, Erdi. Erdi. Evet, şu an yerde arkadaşlar. Evet. Ben şöyle alıyorum. Dur. Zoko Zok Ho kanal Zok Ho kanal. Evet, Zoko kanal dedi. Selam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Oğlum ben Beyler kayıtı durduruyorum. Dur, dur, dun. Durdu. Durdur. Durdum. Evet. Like, like atmayı, like atmayı unutma. Evet. Neyse arkadaşlar, umarım yani beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bir like atmayı sizi seviyorum. Bye bye.